Yürüyen merdiven temizliği ile ilgili basamak temizliğinden bahsedeceğim size. Yürüyen merdivenlerin basamaklarının temizliği firmamıza ait yürüyen merdiven makinesiyle yapılmaktadır. Yürüyen merdivenin yaklaşık 3 yıldır çalışmayan bir yürüyen merdivenin temizliğinden bahsedeceğiz. Bu merdiven yaklaşık 30 dakikadır bu şekilde her iki tarafta da temizleniyor. Makinamızın önde gördüğünüz kimyasal ve su deposu. Burası kirli su haznesi. Kontrol paneli bulunuyor. Makina sağ tarafa yanaştırılmış, sağ taraf temizleniyor. Şu anda yeteri miktarda merdiven ve fırçalara su veriliyor. Bu işlem yaklaşık bir 20 dakika daha devam edecek. Bunun ardından sol tarafta çalışılmaya başlanacak. Bu yaklaşık 3 yıldır temizlenmeyen bir merdiven. Bu hale gelmesinin sebebi hem merdivenin yaşlı olması hem de zamanında temizlenmemiş olması. Gördüğünüz gibi alınlar da çok kirli durumda. Merdivenlerin kirlenme periyodu yaklaşık 3 aydır. Sebebi şu, özellikle dış etkenlere maruz kalan, sirkülasyonun yoğun olduğu merdivenlerde bu daha hızlıdır tabii ki. Merdivenlerin her iki tarafında ya da orta tarafta merdiveni hareket ettiren zincirler mevcuttur. Bu zincirleri yağlayan otomatik yağlama sistemleri mevcuttur. Sürekli bu zincirlere yağ püskürtür. Yaklaşık temizlikten 2 ay sonra bu yağlar merdivenlerin dış basamaklarına doğru çıkmaya başlar. Rıht kısımlarına özellikle. Ortamda bulunan tozla birleşen bu kirlilik belli bir süre sonra siyah ve kötü bir görünüm sağlamaya başlar. <clears throat> Mevcut merdivenimizin temizliği yaklaşık 3 saat sürecek. Bu alışveriş merkezlerinde düzenli temizlenen yerlerde yaklaşık 50 dakika gibi bir sürede yapılmaktadır. Bir de temizlenen kısma geçelim. Burası kirli kısmıydı. Burada yürüyen merdiven çalıştırma bir saniye. Çalıştırma.
Burada yürüyen merdiven basamaklarının temizlenmiş halini görüyoruz. Biraz önceki baktığımız yer ve şimdiki hali. Basamaklar temizlenmiş durumda. Rıht dediğimiz alın kısımlarının köşeleri, yani en son temizlenen, en zor temizlenen yerler mekanik olarak alınıyor, temizleniyor. Bu işlem sonunda arkadaşımız devreye girecek, alınların temizliğini yapacak. Birkaç tane basamağı bilginiz olması için burada göstereceğiz uygulamalı bir şekilde. Yap da görüntü ver. Evet. Yürüyen merdiven alınlarını temizlemek için geliştirdiğimiz aparat. Ucunda bir fırça var. Su veriyor ve fırçalayarak suyu tekrar makinenin içerisine çekiyor. Mekanik bir işlem, biraz zor bir işlem ancak 3 aylık periyotlarda bu işlem yapıldığı zaman bu şekilde bir zorluk yaşamıyoruz. Bu işlem esnasında gördüğünüz gibi alınlardaki kirliliğin bir kısmı merdiven basamaklarına sıçramaktadır. Bu işlem bittikten sonra merdiven basamaklarında tekrar biraz önce gördüğümüz yürüyen merdiven makinesiyle birlikte, yani makinamızla birlikte tekrar iki tur sağda ve solda olmak kaydıyla merdiven basamağının üzerindeki kirlilik alınacaktır. Çok fazla işleme gerek yok. Bu yaklaşık 5 dakika sürmektedir. Bu işlem neticesinde merdivenin içerisinde bulunan kirliliklerin bir kısmı tekrar yüzeye çıkmaktadır. Bunlar da kuruduktan sonra kendiliğinden dökülecektir. Makinamıza sürekli su vermiyoruz. Belli bir süre sonra suyunu kısıyoruz. Yürüyen merdiven makinesini çok kontrollü bir şekilde çalıştırmak durumundayız. Gördüğünüz gibi sağ taraf sol tarafa nazaran biraz daha temiz oldu. Basamağın üstündeki su vermeden makinenin içerisine, kirli su haznesine alınmaya çalışmaktadır. Diğer tarafta yaptığımız işlemi, alın temizleme işlemini her iki taraf temiz olduktan sonra burada da gerçekleştireceğiz.